Merhaba. Her yerde elektrik faturaları konuşuluyor. Elektrik fiyatları dar gelirlileri, emeklileri, işçi, memur ailelerini, küçük esnafı çok fena çarptı ve çarpmaya da devam edecek. Bu sohbette elektriğin ve evde ekmek bile pişirmenin, bakın evde ekmek bile pişirmenin insanları nasıl çarptığını anlatmaya çalışacağım. Evde yarım kilo, evde yarım kilo ekmek pişirmek bile dokuz lirası un, dört lira yirmi beş lirası veya hatta dört buçuk lirası elektrik parası olmak üzere on üç buçuk liraya çıktı. Bu maliyeti çıkardım, hesapladım ve yine devlet elektriği kaça üretiyor, daha doğrusu Türkiye'de elektrik toptan kaça satılıyor, tüketicilere kaça satılması lazım? Hem TÜİK'in hesabına göre hem de asgari ücret hesabına göre onu hesapladım. Kaç para olması gerektiğini açıklamaya çalışacağım. Şimdi böyle hükümetin yüz elli kilowatt saate kadar yüzde elli, sonrasında da yüzde yüz yirmi beş dediği gibi bir zam yok ortada. Gelen faturalardan görüyoruz ki en az yüzde yüz, hatta yüzde iki yüz üç yüzler var. Bir de doğalgaz olmayan bölgelerde mecburen elektrikle ısınılan bölgelerde elektrik faturaları beş altı kat arttı ve insanlar perişan. Hele esnaf daha da perişan oldu. Bazı yerlerde esnafın elektrik faturası kirasını geçti. Şimdi iki bin bir krizinde hatırlarsanız bir esnaf Başbakanlık binası önünde yazar kasa fırlatmıştı. Şimdi artık esnaf, ki küçük esnaf, küçük dükkanlarda elektrikli ısıtıcılarla ısınıyorlar. Elektrikli ısıtıcılarını fırlatıp atmaya başladı. Şimdi bir de çok yoğun elektrik kullanılan yerler var esnafta. Mesela mandıra, ekmek fırını, pastane e, gibi. Buralarda e, bu esnafın durumu daha da zor. Yani hakikaten e, Allah yar ve yardımcıları olsun. Şimdi Türkiye'nin birçok yerinde insanlar elektrik faturalarını yakarak eylem yapmaya başladı. Isınmayı bırakın, şimdi ısınmayı bir kenara bırakın. Evlerde fırında ekmek bile yapamaz hale geldik. Şimdi evde ekmek yapmanın maliyetini biliyor musunuz? Bir hesaplayalım, gelin basit bir hesap yapalım. Şimdi yarım kilo ekmek, yarım kilo ekmek e, aşağı yukarı e, iki kişilik bir aile için iki gün, iki, iki buçuk gün gidiyor. Beyaz un kullanırsak beyaz unun kilosu on beş lira, yarım kilosu yedi buçuk. Tam buğday unu kullanırsak da kilosu on sekiz lira, yarım kilosu dokuz lira un maliyeti var. Un maliyeti var. Bir de üstüne fırında pişirme. Şimdi ekmek mayalanması için bir de kış aylarında e, sıcak lazım mayalanması için. Ekmeği fırına elli dereceye ayarlıyorsunuz ve yaklaşık elli dakika ile bir saat arasında mayalanmasını bekliyorsunuz. Yani bir saat fırın elli derecede çalışıyor. Arkasından da yine elli dakika ile bir saat arası böyle iki yüz on derecede pişiriyorsunuz. Şimdi A sınıfı, yani bakın en az en az elektrik tüketen fırın e, markaları inceledim. Teknik servislerine telefon ettim. Hepsinden bilgi aldım. elli derece ile iki yüz yirmi beş derece arasında fark etmiyor. İster elli olsun ister iki yüz yirmi beş olsun. Fırının yaşına ve cinsine göre en az tüketen kilowatt saat sıfır nokta sekiz, diğeri de sıfır nokta doksan sekiz diyor. Ama bu yaşlar ilerlediği zaman bu bir kilowattı falan bulduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla iki saat için biz iki kilowatt saat elektrik harcıyoruz. Yarım kilo ekmek pişirmek için. Şimdi elektriği düşük tarifeden kullanırsanız, yani bir lira otuz yedi kuruş, yani ayda iki yüz on kilowatt, o zaman iki lira yetmiş dört kuruş oluyor ama fırın kullanırsanız iki yüz on kilowatt olamaz. iki yüz on kilowattla sadece elektrik lambaları yakarsınız, televizyonu çalıştırırsınız, buzdolabını çalıştırırsınız. Fırın çalıştıran bir aile aylık iki yüz on kilowattı aşıyor ve yüksek tarifeden e, elektrik kullanıyor. O da iki lira altı kuruş. iki saat yaptığınız zaman yarım kilo ekmek pişirmek için dört lira on iki kuruş elektrik tüketeceksiniz. dokuz lirası un, dört lira on iki kişi, kuruşu elektrik olmak üzere yarım kiloluk ekmeğin maliyeti on üç lira on iki kuruş. Ha, tam buğday unu değil de beyaz undan yapalım derseniz o da on bir lira yetmiş beş kuruş. Yanlış duymadınız. Evde yarım kiloluk ekmek pişirmek bu elektrik fiyatlarıyla on iki lira ile on iki lira ile on üç buçuk lira arasında değişiyor kullandığınız buğdaya göre. Bir taraftan elektrik çarpıyor, bir taraftan da ekmek çarpıyor. Hatta bilirsiniz hani kutsala yemin ederken e, Türk milletinin şeyi vardır, ekmek Kur'an çarpsın diye. Gerçekten hem elektrik çarpıyor hem ekmek çarpıyor. Peki elektrik fiyatı ne olmalı? Soru bu. Şimdi elektrik üreticileri elektriği dağıtıcı firmaya otuz iki kuruşa, evet tekrar ediyorum, otuz iki kuruşa satıyor. Dağıtıcı şirketler de hem kendi karları hem de vergilerle birlikte bu elektriği birinci kademede dört misli fiyatla bir lira otuz yedi kuruşa satıyor. İkinci kademeye geçtiğiniz zaman yani altı buçuk misli bir fiyatla iki lira altı kuruşa. otuz iki kuruş, altı buçuk lira, altı buçuk kat fiyatla iki lira altı kuruş. Elektrikte peki makul fiyat ne olmalı? Şimdi burada devletin istatistik kurumuna gidelim. Şimdi otuz iki kuruşu alıyor ya dağıtıcı firma, şirketler. Peki ne olmalı? Şimdi devletin istatistik kurumu TÜİK enflasyon hesaplarken bir ailenin aylık elektrik tüketimini o ailenin aylık gelirinin yüzde iki nokta üçü olduğunu iddia ediyor. TÜİK bu. İnandığımızı varsayalım. Yani asgari ücret üzerinden hesaplarsak ki asgari ücret Türkiye'de ortalama ücret oldu ve biz de zaten elektrik fiyatını şimdi hani o iki liradan değil de e, iki yüz on kilovata çıkartılmış olan bir lira otuz yedi kuruştan hesaplayacağız. Bu durumda asgari ücrete göre hesaplarsak elektrik faturası iki yüz on kilowatt için aylık doksan sekiz lira olmalı. Ama oysa iki yüz seksen sekiz lira. E kilowatt saati de aylık doksan sekiz lira olacaksa kilowatt saati de kırk altı kuruş olmalı. Yani bakın otuz iki kuruş, kuruşluk elektrik e, düşük tarifeyle aylık kırk altı kuruşa e, veril, verilmeli. TÜİK'in bu hesabına göre, yani gelir harcama içerisinde elektriğin payına baktığımız zaman aradaki on dört kuruş fark da e, bu dağıtım masraflarını kurtarır. Ha yok, bu o kırk altı kuruş e, dağıtım masraflarını kurtarmaz diyorsanız o zaman da iki yüz on kilowattlık elektriğin aylık faturası iki yüz seksen sekiz lira olacaksa, yani bir lira otuz yedi kuruştan, o zaman bu iki yüz seksen sekiz lira o asgari ücretin yüzde iki nokta otuz birine denk gelmeli. Öyle değil mi? Madem yüzde iki nokta üçü asgari ücrette, o zaman ne oluyor? Asgari ücretinde on iki bin beş yüz lira olması gerekiyor. Yani ya elektriğin fiyatını kırk altı kuruş yapacaksınız ya da bu fiyatta kalıyorsanız asgari ücreti on iki bin beş yüz lira yapacaksınız. Elektrik dağıtımının yüzde yüzü özel şirketlerin elinde. Üretimin yüzde sekseni özel, yüzde yirmisi devlet, dağıtımın yüzde yüzü özel şirketlerin elinde.
Ben e, ekonomist ve serbest gazetecilik yapıyorum ve aynı zamanda da siyasette de varım. Yani elimizi taşın altına koyuyoruz. Doğru Parti'nin ekonomiden sorumlu genel başkan yardımcılığı görevini yürütüyorum. İşte biz Doğru Parti olarak hazırladığımız yol haritasında tüm elektrik dağıtım şirketlerini hiçbir bedel ödemeden kamulaştırma sözü veriyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Hiçbir bedel ödemeden elektrik dağıtım şirketlerini kamulaştırma sözü veriyoruz. Üreticiden otuz iki kuruşa çıkan elektriği tüketiciye dört buçuk misli fiyatla bir lira otuz yedi kuruşa değil kırk altı kuruşa vereceğiz. Aradaki bu fark dağıtım masraflarını karşılamak için rahat rahat yeter. Bu rakam, söylediğimiz kırk altı kuruşluk rakam, zamdan önceki doksan beş kuruşluk fiyatın da yarısı. Yani mevcut gelen tarifeler değil, Aralık ayında gelen tarifenin de yarısı kadar bir fiyat vaat ediyoruz. Bu vaadi de bir tarafımızdan uydurmuyoruz. Hesap yaptık. otuz iki kuruşa çıkan elektriği on dört kuruş dağıtım gideriyle kırk altı kuruşa vermek mümkün. Eskiden de her türlü işte elektrikte, doğalgazda, köprü geçişlerinde kaz gibi yolluyorlardı milleti. Şimdi yine kaz gibi ama bağırta bağırta yolluyorlar. Bu yolunmadan kurtulmanın yolu, yolu Türk milletinin ve seçmenin elinde. Biz muhalefet olarak gerçekleri anlatıp, muhalefet olarak ve gazeteci olarak gerçekleri anlatıp gerçekçi vaatlerde bulunuyoruz. Kararı elbette seçmen verecek. Konu elektrikten açılınca bu fiyat artışlarına karşı Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan ilginç bir açıklamada bulundu. Bizden önce elektrik yoktu, mum yakıyordunuz, mum dedi. Sanki elektriği ve ampulü de A K P kurucuları icat etti. Öyle olmadığını herkes biliyor da biz kısa bir hatırlatma yapalım. Şimdi on dokuzuncu yüzyılda <clears throat> elektrikte ve elektrikli motorlarda büyük gelişmeler oldu. Elektrikteki bu keşifler ikinci sanayi devrimini tetikledi. Biliyorsunuz birinci sanayi devrimi buhar makinesiydi. İkincisi de elektrikte oldu. Şimdi Türkiye, yani biz birinci sanayi devrimini ıskalamıştık. Zar zor ikinci sanayi devriminde çöp endüstrilerinden orta teknoloji sektörlere zıplamaya çalışıyoruz. Ama bunu yaparken şimdi tekrar mum ışığına mahkum oluyoruz. Tarımda elektrik pompasıyla sulama yerine yağmur yağsın diye bakıyoruz. Bir zamanlar ne güzel hedeflerimiz ve hayallerimiz vardı. Hedeflerimiz, hedeflerimiz gelişmiş ülkelerin muasır medeniyet seviyesine ulaşmaktı.
Hayallerimiz, hedeflerimiz İtalya, Fransa, Almanya'yı yakalamaktı. Gerçekler ise çok acı. Demokrasiden, hukuktan, ekonomiye kadar hemen hemen her alandaki standartlarımız Arjantin, Pakistan, Venezuela gibi sefalet içinde yüzen ülkeler arasında. Elektrik fiyatı yüzünden evde ekmek bile pişiremez hale geldik. YouTube kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Bugünkü sohbetimiz bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.